Herkese merhabalar arkadaşlar. Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yepyeni bir bölümümüzle oyunumuza geçmeden önce sosyal medya hesaplarımı YouTube'un hakkında kısmında ve videolarımın açıklama kısmında linkleri mevcut. Buralardan katılarak bana destek olabilirsiniz. Daha sonra oyunumuza geçecek olursak bugün sizlere arkadaşlar suikastçı karakterini anlatacağım.
Looks like that guard was right.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım sizlere dostlarım.
Down there.
Öncelikle arkadaşlar mesela ikinci bir karakteri oynadığımızda sıfırdan karakteri kasıyoruz.
Look, there. Just beneath us. Crows don't just circle round any old thing.
Aynı ilk kastığımız karakterimiz gibi her yeri hikayeyi komple aynı şekilde yaşıyoruz. Bu sanki böyle bir single player oyun oynuyormuşsunuz izlenimi veriyor oyunda. Zaten oyunun sadece multiplayer kısmı şeyde bosslarda ya da anılar mihrabında olduğu için ekstrada başka bir katkısı yok oyunumuza. Bir katkımız daha var. İttifak konusunda katkısı var. Tabii bu ilerleyen seviyelerde, ilerleyen zamanlarda gelen güncellemelerle beraber bunların da artık ittifak savaşları ya da PvP, PvP işte bir sürü ekstradan şeyler olacağını düşünüyorum.
Long Lake isn't far now.
Yani ilerleyen zamanlarda hikayeli modu bile oturup da multi bir şekilde oynayacağımızı düşünüyorum oyunumuzda. Yani böyle şeyler gelebilir ilerleyen zamanlarda. Şimdi asıl konumuza gelecek olursak asıl konumuz suikastçı arkadaşlar.
Body?
Şuraya bir gireyim, şurayı bir talan edeyim.
Here?
Sonrası kolay. Selamun aleyküm.
Hey!
Always think they know better.
What do you think you're doing?
Always think someone will hear the scream.
Hıyar ağası hayırdır? La oğlum onu. Selamun aleyküm.
Please, don't do this.
Hop. Evet, bakırımızı alır gideriz kardeşim biz. Şimdi asıl konumuz suikastçıydı. Şimdi suikastçı nasıl bir karakter ona gelelim. Suikastçı hızlı bir karakter arkadaşlar. Bölümleri yani hikayeyi rahat bir şekilde suikastçı ile ilerleyebilirsiniz.
The sled tracks continue towards the lake, but some of them broke off toward that hut.
Tabi biliyorsunuz ben ilkin savaşçıyla ilerledim. Yani şövalye ile ilerledim. Belirli bir seviyeye kadar geldik ama şimdi mesela şöyle yapabilirsiniz. İşte savaşçıyı belirli bir seviyeye getirip ondan sonra işte savaşçıyla beraber item falan yapıp da sonradan bu itemlarla beraber suikastçıyı devam ettirebilirsiniz. Daha rahat kasılıyor. Niye? Çünkü envanter aynı arkadaşlar. 1 ve 2 tüm karakterler arasında envanterimiz aynı. Bu ne? Özel avantaj mı?
Çok önemli değil zaten, ağzına kadar dolu. Ekstra olarak şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, itemlarımızın hepsi yine burada. Ben şöyle göstereyim. Şöyle arta kalan şeylerim vardı. Takılarım vardı. Onları taktım. Bunlar da zaten yine olan takılar. İlerledikçe verdikleri takılar. Bu konuda gerçekten artı güzel bir şey olmuş. Oğlum ne yapmışsınız lan burada?
What are they gathering out here for?
Gerçi hikayeyi zaten başta oynamıştık. İlk kez gördüğümüz bir şey değildi. Bolton askerleri. Şunları bir dövelim. Sonra tekrardan ilerleyelim arkadaşlar.
In the name of Lord Roose of the House Bolton, Lord of Winterfell and Warden of the North, I sentence you to death.
Yapma. Hayır.
You are...
Aa! Güzel. Şimdi hem envanter ortak arkadaşlar. Yani her şeyimiz ortak diğer karakterlerle. Yani ekstradan burada bir şey yapmana gerek duymuyorsun. Sadece bunu yine hikayeyi ilerletmek maksatlı oynuyorsunuz karakteri. Ama dediğim gibi arkadaşlar, suikastçı çok başarılı bir karakter. Çok hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Şimdi hanedan armalarımız falan arkadaşlar yine ortak bir şekilde kullanıyorsunuz. Ekstra olarak kalıntıları yine aynı şekilde ortak şeyimiz var. Başka da ortak bir şeyimiz ittifak, yani her şeyimiz ortak ya neredeyse. İttifak da aynı şekilde. Ve tek bir karakterden bağış yaptığımız zaman yerinde yapamıyoruz galiba. Bakalım mı? Evet, yapmışız zaten. Bağışımızı yaptığımız için yapamıyoruz. Şimdi nitelik ağacına geldiğimizde nasıl bir build izleyeceğiz onu da anlatacağım sizlere. Şimdi ben suikastçıyı arkadaşlar kritik üzerine ilerletmeyi düşünüyorum. Yani kritikal ve saldırı üzerine, pek savunma ile diğerini geliştirmeyi düşünmüyorum. Yani bunda da skilllerimizde de zehiri açacağım. Zehirde geri çekilme ve çevik hareketi yapmayı düşünüyorum. Aslında bu da iyi de. Ha pardon, geri çekilme değil, çok özür dilerim. Kesip biçme ile çevik hareketi geliştireceğim. Temel skill'lerde de zaten vuruş kombinasyonu olarak yine ilerletiyoruz. Bunlarda da bunları falan yine açabiliyoruz. Bunları da sonradan yine açarım. Bunlar önemli değil. Asıl mevzu, bir dakika arkadaşlar, şuralarda halledelim. Sonra asıl mevzumuza geleceğiz.
Atımıza binelim. Hadi oğlum, bir de yolu arıyorsun ya. Asıl mevzumuz burada arkadaşlar set araştırması. Set araştırmasını nasıl yapacaksınız? O da yani yine sizin kişisel tercihinize bağlı ama ben şampiyon ve alim gitmeyi düşünüyorum. Belki de daha sonra vahşi şampiyonda gidebilirim. Tam anlamıyla belli olmaz ama
I'm with her.
Who the shit is Tyr?
itemlerimi şampiyon gideceğim. İkinci set olarak da alim gitmeyi düşünüyorum.
Doesn't the you must have seen them too. I'm the watch.
Siz gelene kadar. Yani bu şekilde bir karakter çıkaracağız arkadaşlar ortaya.
I got all this back.
I'm just surprised you remembered the way to Long Lake.
Şimdi güzel olan şeylerden bir tanesi
Oh, yes.
Oh,
takdiri. Bunu da burada da ekstra şekilde
Come on. It's a long way to Winterfell.
takdiri toplayabiliyorsunuz. İyi, gidelim bari. Götürsün dayımız bizi. Takdirleri aynı şekilde toplayabiliyorsunuz. Buradan da koleksiyon yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani takdirlerimizi biriktirip yine istediğimiz şeyi alabiliyoruz.
See what I have to deal with? Of course, the job will whip 'em into shape soon enough.
Kısaca haritayı sıfırlıyor oyun size ve hikayeyi sıfırlıyor.
The North does that to a man. House Umber knows that better than anyone.
Ekstra yaptığı bir şey yok yani oyunun.
Except perhaps the Night's Watch.
İkinci karakteri açmanızda.
thank you again.
Ama dediğim gibi eğer hikaye tabanlı hızlı bir şekilde oyunu bitirmeyi düşünüyorsanız suikastçı ideal bir karakter, çok hızlı bir karakter ve hızlı bir şekilde hikayeyi ilerletebileceğiniz bir karakter.
I wish you luck on your mission.
Yeter ki oynayabilin arkadaşlar.
Won't be easy convincing Lord Bolton to pledge support for the war.
Şimdi tabii şey falan var ama paralı asker falan. Paralı asker zaten biraz hantal bir karakter olduğu için çok bir şey demek istemiyorum. Onu da ilerleyen zamanlarda onu da anlatacağım sizlere. Nasıl bir karakter, ne bir karakter diye onun da özelliklerini anlatacağım ama şu an için hikaye modunu şövalyeyle bitirmeyi düşünüyorum.
Man like that's more likely to skin you than listen to you. And the further south you go, the less anyone will care.
Suikastçıyı da sadece ekstra olarak vakit geçirmek amaçlı oynamayı düşünüyorum arkadaşlar oyunumuzda.
You speak of honor, duty, the ancient oaths. Those words mean little to threats a world away.
Try telling some lordling in the Reach there's an army of the dead marching on the wall.
Tabi şövalyede yapamadım ya da atladığım görevler vesaire olursa da yine suikastçıda ekstradan oynarım ve bitiririm sizler için.
They'll laugh.
Yani hadi arkadaşım ya, bana buraları anlatmana gerek yok ki, ben zaten buraları oynadık yani.
Say it's just a tale to frighten children. They'd rather close their eyes and dream of whores, silver, and
Şimdi bu ikinci çarımın olduğunu oyun biliyor. Bildiği halde de yani itinayla sanki ilk kez oynuyormuşuz gibi bize bir izlenim yaratıyor.
But I lost my appetite when I sold those wildlings into gift.
Yani bunlara gerek yok aslında da bu neyse bir dayımız bizi götürsün bakalım.
Must be on the run from something.
Evet.
This is as far that's when wood.
Set araştırmamız açıldı.
Last hearth was made.
Şimdi hanedan armamız seviye yükseltelim. Evet, ikinciyi buradan aldığımız için ikinci de burada oldu. 140 şey verdi. Güzel, en azından diğer karakterimize de yaradı arkadaşlar bu. Şimdi şunu geliştirelim. Set araştırması da dediğim gibi arkadaşlar muhafız değil. Ben aslında alim seçmeyi düşünüyorum. Birinci karakterimiz de şey olacak. Şey olarak da aslında bakalım, saldırı gücü kritik, saldırı gücü, saldırı gücü, kritik vuruş, saldırı gücü, maksimum SP vesaire vesaire vesaire. Bakalım başka savunma. Savunmaya girmeye gerek yok arkadaşlar. Bu karakterimiz zaten savunmalık bir karakter değil. Çünkü suikastçı olduğu için otomatikmen saldırı ve savunmaya saldırı odaklı ve kritik hasar odaklı olduğu için o yüzden en mantıklısı şu an bana şey geliyor. Şampiyon ve alim geliyor açıkçası. Çünkü diğerleri daha saldırı savunma şeyli. Saldırı gücü, kritik direnç. Yani kritik direncimize çok özür dilerim, çok özür dilerim. Kritik direncimize gerek yok. Oha, seviyeleri artmış lan bunda. Ha, o da ortakmış ya. O arkadaş, ben de diyorum ne ara bu kadar geliştirdim. Neyse, şampiyonla dediğim gibi şampiyonla alimden gideceğiz artık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle yapalım. Geliştiririz bunu da. Bu da ortakmış arkadaşlar set araştırmamız. Ben bunu böyle düşünmüyordum açıkçası. Neyse. Evet. Zaten kalıntılarda şey. Burada merak ettiğim işte konulardan bir tanesi, bunlar yine ortak mı? Evet, ortakmış. Şu takasa gelelim. Mesela takasımız ortak mı? Kuzey şeyleri. Evet, bu da ortakmış. Yani hepsi komple ortak arkadaşlar. Burada ekstradan bize verdiği bir şey yok oyunumuz.
Evet, maalesef yok. Evet, farklı başka da bir şey yok. Şöyle biraz ilerleyelim. Tek aklımda soru işareti kaldı. O da mesela bu karakterlerimizle kestiğimiz boss'u sonradan gidip de işte şövalyeyle kesebiliyor muyuz? Ya da yine süresini mi beklememiz lazım? Sadece bunu bir merak ediyorum böyle. Eğer buranın yani burayla ayrı kesip de diğer karakterimizle de ayrı kesebiliyorsak güzel olur. Çünkü yani 100 kere belki boss kestim. Ya bir efsanevi şey çıkmadı ya. Post çıkmadı. Hala uğraşıp duruyorum. Bir efsane bir post çıkarabilirdik. En azından şövalyeyi güzel bir set yapıp
The bandits are back!
hikayeye devam edecektim.
Inside!
Ama maalesef şu an için ben beklemek durumdayım. Bir itemlarımı yapayım, ondan sonra rahat bir şekilde görevlerimize devam edelim. Şimdi oyunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi oyunun sürekliliği için mecburu bir şeyleri zor yapabilmemiz gerekiyor. Zaten bir de oyun hikaye tabanlı olduğu için tamamen seni otomatikmen bir şeyleri yaptırmaya itiyor. Bunları da yapınca diyor ki kardeşim rahat rahat hikayeyi oynayabilirsin. En azından sürekliliğin devamı olmuş oluyor işte dediğim gibi bu olay. Oyunda bundan ötürü böyle bir şey yapıyor. Ben de itemlarımı yapıp o şekilde hikayeye devam edeceğim. Tabii bu biraz geç olabilir. Çünkü efsane, dediğim gibi efsane bir post çıkaramıyorum. Çıkardığım an tekrardan hikayeye devam edeceğim seti hallettikten sonra. Burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sormak istediğin sorular olursa her zaman buradayım arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımdan ya da oyun içi, oyunda gördüğünüz zaman falan yazarak sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada bitiriyorum. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.